Arkadaşlar merhabalar. Bugün onuncu haftanın dördüncü dersiyle beraberiz. Bu derste e, ölü hacim nedir? Neden önemlidir? Bunların e, hesapları nasıl yapılır? Bunları göstereceğim. Şimdi e, daha önceki derslerde ne demiştik? Baraj e, haznesi üç kısma ayrılır. Ölü hacim, aktif depolama hacmi ve taşkın kontrol hacmi. Burada ölü hacim aslında e, kullanmayı hiç düşünmediğimiz, barajın ömrü boyunca buranın dolacağını hesap ettiğimiz kısımdır. Bununla ilgili dünyada yapılmış ve bir, birkaç yıl sonunda e, bunun doğru hesaplamamasından dolayı e, ömrünü bitirmiş barajlar mevcuttur. Bu kısma neler etkeder? Hazneye gelen katı madde miktarı etkilidir. Yığılan malzemenin özgül ağırlığı etkilidir. Haznenin tuzaklama oranı. Yani nedir bu? Barajda tutulan katı maddenin baraja gelen katı maddeye oranı önemlidir. Bunları bildiğimiz zaman ölü hacmi, e, hazne hacmi çok rahatlıkla hesaplanabilir. Peki katı maddeye neler etkeder? Havzanın büyüklüğü çok önemli bir faktördür. Buradaki bitki örtüsünün durumu, e, burada heyelan meydana gelip gelmemesi, zeminin cinsi, akarsu debisi önemli etmenlerdendir. Katı madde verimi nedir? Buna bakalım isterseniz. Bir yılda belirli bir kontrol noktasına ulaşan katı madde miktarına katı madde verimi denir. Ton bölü kilometre kare bölü yıl ile ifade edilir. Tuzaklama oranı hazne büyüklüğüne, gelen akıma, tane çökelme hızına bağlıdır. Burne ve Churchill metotlarıyla hesaplamaları yapılır. Ölü hacim nedir? Ee, nasıl hesaplanır? Buna bakalım. Ölü hacim arkadaşlar basitçe buradaki formülle hesaplanabilir. Bu e, Amerika'da ve Çin'de yapılan araştırmalar sonucu orada yapılan haznelerde ortak olarak bulunan bir katsayı ve formül olarak bulunmuştur. E, tam olarak bize gerçek sonucu vermese de planlama aşaması için yeterli bir veri sunabilmektedir. Burada M'yi metreküp bölü kilometre kare bölü yıl cinsinden buluyoruz. A'yı kilometre kare olarak veriyoruz ve buradan haznede her yıl ortaya çıkacak hacim azalmasını da R ile bulabiliyoruz. Bu yüzdesel bir ifade. sıfır nokta üç ile bir nokta üç arasında değişen değerler çıkabiliyor. Burada G'yi ton kilometre kare bölü yıl olarak yerleştirmemiz gerekiyor. Bakın yukarıdaki formülde metreküp kilometre kare bölü yıl cinsinden de. Dolayısıyla özgül ağırlıkla çarpmamız gerekiyor gelen metreküp. Burada A'yı metrekare, V'yi metreküp cinsinden yazıyoruz ve bulduğumuz R'yi hacim ve ekonomik ömürle çarptığımız zaman bize ölü hacmi veriyor. Faydalı hacim ise burada bulduğumuz ölü hacmin toplam hacimden çıkartılmasıyla elde ediliyor. Buradaki yine sedimentle ilgili kısmı ben o zamanlar yüksek lisans öğrencim olan Ramazan Acar'la beraber yapmıştık. Şu an kendisi doktor öğrenci aynı zamanda ve Tunceli Üniversitesi'nde araştırma görevlisi. Onun tezinde sediment tahmini için sedimentle akarsu arasındaki ilişkiyi tahmin ettirdiğimiz e, yapay zeka modelleri uygulamıştık. Yine merak eden olursa o yayına da bakıp oradan e, sediment tahmin edilmesiyle ilgili çalışmalara bakabilir. Yalnız onlar e, bu şu andaki derste sorumlu değilsiniz. Siz e, burada verdiğim formülleri bilmeniz yeterli şu an için. Bu ölü hacimle ilgili bir tane örnek çözelim. bin iki yüz kilometre karelik havza alanlı bir barajın toplam hazne hacmi iki yüz otuz milyon metreküp olarak alınacaktır. yüz yıl ekonomik ömürlü barajın ölü hacmini bulunuz diyor. Burada e, formülde bin iki yüzü kilometre kare olarak yazdığımız zaman e, iki yüz seksen metreküp bölü kilometre kare bölü yıl çıkıyor. Bunu da iki nokta altmış beş e, oradaki malzemenin birim hacim ağırlığı çarptığımız zaman yedi yüz kırk iki ton bölü kilometre kare bölü yıl çıkıyor. R'yi hesaplarken burada bulduğumuz değerleri ve verilen değerleri yerine yazıyoruz. Ve sıfır nokta dört çıkıyor. Yani yüzde sıfır nokta dörtlük bir kayıp var demek. yüzde sıfır nokta dört, sıfır nokta sıfır sıfır dört çarpı iki yüz otuz milyon metreküp sıfır nokta doksan iki milyon metreküplük bir kayıp yapar yılda ve bunu yüz yılda çarptığımızda doksan iki milyon metreküplük bir kayıba ulaşmış oluruz. Bulunan bu hacim ise ölü hacim olarak gösterilebilir. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders hava payı ve baraj yüksekliği görüşmek üzere. Hoşça kalın.